Evet, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Konser bizi bekliyor. Neler söylemek istersiniz Tarkan için?
Sonunda gelmek kısmet oldu. 2-3 biletim vardı. Daha doğrusu bir kere bilet satın almıştım. Sonra davet etmişlerdi ama yaşadığımız talihsiz olaylar oldu. Bir türlü gelemedik. Yani bu serinin son en azından sahnesinde sahneyi kaçırmak istemedim. Göz bebeğimizi izlemeye geldik. Tarkan'ımızı izlemeye geldik. Yıllar önce izlemiştim Harbiye'de. Yıllar sonra şimdi burada kısmet olacak. Çok heyecanlıyım çünkü çok seviyorum. Çok özledik. Yani şimdiye kadarki duruma baktığımız zaman gerçekten böyle 90'ları tekrar yaşattığını görüyoruz. O yüzden ona çok teşekkür ediyorum. Onu çok seviyoruz. Heyecanlıyız.
Herkese de sorduk. Biz neyi özledik? Çünkü inanılmaz bir izdiham var. Nedir bunun sebebi? Bu özlem neden? Neye?
Yani bir olmaya ihtiyacımız var. Yani 2002 Dünya Kupası geliyor aklıma mesela. İşte her gol attığımızda herkesin böyle sorgusuzca birbirine sarıldığı bir samimi bir ortama ihtiyacımız vardı. Tarkan da kişilik olarak böyle bir insan olduğu için o ortamı bize sağladı. Herkesin buna ihtiyacı vardı. O yüzden buradan kendi adıma ona tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki var yani böyle bir starımız.
Konuklar da bugün aslında genellikle eşleriyle geldi. Bugün de Merve Hanım'ı aslında yanınızda göremedik.
Evet.
Nerededir Merve Hanım?
Yani ben ne kadar istiyorsam buraya gelmeyi, Merve benden <laughs> 100 kat daha istiyor ama biraz sağlıksal problemleri olduğu için gelemedi.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Merve Hanım yatıyor şu anda, dinleniyor. Ben ona artık bir telefonla arayıp ona atmosferi falan göstereceğim. Maalesef gelemedim.
Hangi şarkıda ararsın?
Efendim?
Hangi şarkıda ararsın?
Ya da buradan bir armağan etsek peki, belki hasta yatağında mutlu <laughs> olabilir.
<laughs>
Hangi şarkıyı yollayalım?
Sen başkasın, bambaşkasın. Çok teşekkürler.
Peki. Çok teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Peki çok sağ olun, iyi
İyi eğlenceler.
Sağ olun. İyi akşamlar.
eğlenceler.
Sağ olun.
İyi eğlenceler, sağ olun.
<laughs> Nişanlandık Allah'a bir şükür.
Konuş yeri gel.
Hala hayal gibi geliyor.
Hı hı. Çok mutlusunuz.
Mutluyuz, çok mutluyuz Allah'a şükür.
Dünden sonra bugüne.
Bugün hani demin de söyledim bu arada, hani Özgür Aras olmasa işin ucunda ayağımın ucunu böyle kapının dışarına çıkarmazdım.
Babuş kafanı yere al.
Sabah hani serum yedim dün çünkü biraz tabii ki yani hani dün kaçırdık yani hani dans ede ede ne geçmiş olsun be.
Hı hı. Ne bileyim ben hastasın sen.
Sözümüzde nişanımızda içmeyeceğiz de ne zaman içeceğiz?
Kurtlarınızı döktünüz.
Tabii kurtları döktük. Bayağı bayağı döktük hem de.
Arkadaşlarınızla güzel güzel eğlendiniz.
Çok az arkadaşımız vardı. Bu arada hiç ünlüleri çağırmadım. Çünkü aileler daha hani yeni bir araya geleceği için o şey gerginliği olsun istemedim yani.
Evet.
Mesela hemen Mustafa Ceceli mesaj atmış. Lan ben neredeyim, ben niye yokum diye. Dedim bak sizi düğüne. Zenginleri düğüne.
Evet. Biliyorsunuz İrem Derici ne dese hemen sosyal medyada gündem oluyor. Hemen tak diye altın paylaşımınız, işte Cumhuriyet almayan gelmesin.
Yani ne diyeyim, bir şey yazmış, ona çok güldüm.
Ulan ekonomi kötü diyorsun, bir de diyorsun ki tam Cumhuriyet almayan gelmesin. Biri de ona cevap vermiş. Salak, biz fakirlere seslenmiyor. <laughs> Zengin arkadaşlarına sesleniyor diye.
Cumhuriyet getiren oldu mu peki?
Ne oldu mu? Ay dün öyle bir şey değildi canım.
Cumhuriyeti getiren oldu mu?
Nişanda öyle altın altın yok işte.
Peki netleştirdiniz mi? Kafanızda var mı bir tarih, düğün tarihi? Yaza mı olur, kır düğünü mü olur, yoksa Paris'te mi olur, İtalya'da mı olur, nerede olur?
Valla bakacağız. Gerçekten hiç konuşmadık bunu yani.
Hiç yok yani şu an kafamızda o.
Hiç hiç konuşmadık. Bir de yoğun bir dönemdeyiz yani. Hani netleşince ilk burada <laughs> söyleyeceğiz yani.
Bir anda dedik evleniyoruz.
Bir anda. Evet, gerçekten hiç düşünmedik onlara.
<laughs>
Var ama bu sene olur. Ya düğün olursa bu sene olur.
Evet.
Olmazsa zaten
Yıl bitmeden olur.
İrem Hanım'ın evlenmek istediğini hemen biliyoruz. Çünkü hastanede de sizi çekmiştik biliyorsunuz. Kan tahlilinize baktırmıştınız çocuk için. Nasıl çıktı tahliller?
Sırf çocuk için değil ya, her şey için baktırdım o.
Her şey için mi baktırdınız?
Tabii canım, tabii yani çünkü şey o kadar sağlıklı yaşadığım söylenemez yani.
check up'tı o, evet.
Hani çok adam gibi yemek yemiyorum. Hep böyle fit kalmaya çalışıyorum. Onu genel olarak her şey için baktırdım. Maşallah çok da güzel çıktı. Sizi zalımlar.
Maşallah diyelim.
Yazmışlar oraya. Ne? Makyajsız bir boka benzemiyor. Hayır, makyajsız çok daha genç duruyorum. Çok daha
Şu anda da makyaj yok sanırım.
sıfır. Sıfır. Bak bir natür böyle uyan.
Gayet güzel ve hoşsunuz. Bir de bir şey diyeceğim. 2026 benim yılım olacak dediniz. Durulacağım. Evlendiniz bir de siz.
Daha evlenmedik.
Ev aldınız ya, ev aldınız.
Geçen sene ha ev altlar bizde, ben şaşırdım dün, acaba
<laughs>
Haberimiz mi yok acaba diye.
kafamız güzelken imza mı attık acaba diye.
Olabilir.
Şükür evet, bir de öyle bir şey oldu.
Tamamen yerleştiniz mi?
Hiç daha yerleşemedik çünkü bir önceki ev sahipleri içine etmişler evin. Şu kiracılar birazcık
Dur dur, sakin ol.
Bir yatırım yapayım dediniz, onda da zarara mı uğradınız yoksa?
zarar değil, bizim hayatımız boyunca inşallah o yuvamız olacak orası. O yüzden her köşesine zaten hani zevkimize göre yaptırmak gibi bir düşüncemiz vardı.
Evet.
60 yıllık villalar yani onlar, biliyorsun nerede olduğunu.
Evet.
O yüzden var.
Oha kız, 60 yıl yok, ne 60 yılı?
Var. Var ayol. <laughs> Şey dermişim, dedem yaptı oraları diye.
Tarkan'dan yaşlı. Tarkan konseri de vardı.
Tarkan zamansızdır. Tarkan yaşsızdır.
Evet.
Bu kadar.
Siz gitmediniz mi?
Nişandan sonra serum takıldığını da duyduk aslında İrem Hanım. Bugün serum takıldı sanırım size nişandan sonra.
Evet.
Nazar değdi diyebilir miyiz?
Dekoluyum diye. Ya ne nazarı be? Öküz gibi içersen böyle uyanırsın.
Evet.
Özgür'ün doğum günü benim için çok önemli. Geçen sene de Özgür'ün doğum gününde evlenmiştik biliyorsunuz.
Aa.
Konsepte Özgür'ün düğünüydü ya.
Evet.
Gelin damat biz gelmiştik yani.
Ve bugün olmuş bir şekilde geldik buraya yani, evet.
Nişanlı olarak geldiniz bugün. Evet.
Aynen.
Peki.
Yani hiçbir sıkıntımız yok.
Hoş geldiniz diyelim o zaman.
Peki şeyi soralım ya, düğüne kırgın olduklarınızı çağıracak mısınız?
Sağ olun. Kime kırgınım ki?
Yo, bu sene barıştı.
Bazı kişilere kırgın.
Ben bir Demet'le madiydik, barıştık.
Herkese barıştınız mı?
Demet çok güzel mesaj atmış dün.
Peki. 60 mı?
Yüzünüzün, hani gözünüzün içi gülüyor, çok mutlu olun inşallah diye.
Maşallah.
Ondan sonra benim kırgın olduğum, küskün olduğum hiç kimse yok.
Barışmak için ilk mesaj İrem'den geldi bana dedi Demet Hanım.
Ben attım aynen.
Evet. Nasıl mesaj gönderdiniz kendisine?
Ya ölümlü dünya. Bir baktım babamla reklam çekiyorlar. Benim hani babam reklamcı ya. Bir mobilya firmasının yüzü yıllardır Demet. Babam çekiyormuş onları, hiç haberim yok.
Baktım millet bana bir tane soru yolluyor. Görünce orada dedim ki yani ne gerek var gerçekten. Ortada büyük bir şey hiçbir zaman olmadı çünkü. Sadece ikimiz de fevriyiz. Bitti gitti.
Evet, reklam dediniz aklıma geldi. Geçen babanızla da kim reklam çekti biliyorsunuz.
Sinan Akçıl.
Evet.
Nerede made olduğum insan babam onları buluyor.
Testi mi var babanızın size?
Tamam. Tamam, çok sağ olun,
Okey miyiz? Teşekkür ederiz.
Demet Akalın'la Blok
teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
için atışmasını sorsaydık Blok için.
Neyin?
Demek ki bunu Barış.
Blok 3'te Demet Akalın'ın atışmasını sorsaydık.
Ay dur kız, ben yeni nişanlanmışım. Yürü kocacığım gidiyoruz.
Tamam. Girmiyor muyuz dedikodu?
Fotoğraf alalım gitmeden lütfen.
Bir fotoğraf alalım, bir fotoğraf.
Evet, detaylar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız? Özgür Aras Bey'in doğum günü, yakın arkadaşınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz öncelikle bu akşam için?
Evet, çok severim Özgür. Hepimiz için çok değerli. Tüm müzik sektörü için çok değerli.
Evet.
Dolayısıyla inşallah en mutlu, en sağlıklı yaşı olsun diliyoruz tabii ki.
Peki ne hediye aldınız? Var mı?
Ay, hediye söylenmez ama.
Peki çok maddi değeri falan yok.
Sabah yakalamışlardı ama.
Ya,
Evet, sabah beni yakaladı.
Tabii
Evet,
yakaladılar mı sabah?
tabii.
hediye alırken de
Aa, biliyorlar o zaman.
Hastaneden çıkarken bu arada geçmiş olsun.
teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ufak bir kontrol amaçlı gitmiştim hastaneye. Oradan da Özgür'e bir hediye aldım.
Geçmiş olsun diyelim.
Çıkışta orada da yakalandım. Maşallah bugün ikinci kez <laughs> görüşüyoruz gibi oldu.
Bol bol görüşelim. Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor 2026 sizin için?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel gidiyor. Yarın hayırlısıyla klibimiz çıkıyor.
Hı hı.
Halim'in klibi.
Evet.
Müthiş bir tepki aldı daha teaser'dan. O yüzden çok keyifliyim açıkçası. Ben de bakalım klibe gelecek yorumları bekliyorum.
Merakla bekliyoruz. Benim teaser izleme şansım olmadı da birazdan bakacağım. Nasıl bir klip olacak acaba?
Vallahi güzel bir klip oldu. Keyifli bir klip oldu.
Silivri'de gerçekleşti sanırım çekimleri.
Biraz kostümler konuşuluyor şu an. Ne giydik, ne yaptık vesaire diye.
Hı hı.
Herkes çok beğenmiş. Beğenen herkese çok teşekkür ederiz.
Evet. Geçenlerde de İstanbul'da bir mekanda sahne almıştınız. Sahne performansınız da çok beğenildi. Ben de oradaydım gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Bazı sanatçılar için sahnede 10 kat büyürler derler.
Evet.
Sizin için de gerçekten öyle bir atmosferdi.
Çok teşekkür ederim.
Yani sahne performansınız hakkında.
Evet. Boyum 1.59 ama bir o kadar da yerin altında var falan diyenler var.
<laughs>
Bu yorumu çok alıyorum yani.
Hı hı.
Sahnede devleşmek denen şeyi çok söylüyorlar. Çok onur duyuyorum tabii ki. Gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Bunu senden duymak da çok
Rica ederim, ne demek.
Peki
keyifliydi.
Rica ederim.
Demet Hanım'ı soralım. Demet Hanım sizi aradı mı veya siz aradınız mı? Bazı olaylar yaşandı. Masa başında da konuşuldu. Bayağı bir gündem de oldu.
Evet. Yo, aramadı. Ben de aramadım tabii ki. Yani çok söyleyecek bir şey yok. Dediğim daha önce de söylemiştim. Yani hani olabiliyor. Mizaç olarak böyle biraz daha alıngan diyebiliriz.
Hı hı.
Yani bir küs, bir barış diyebiliriz.
Çok çok bir şey söyleyemiyorum üstüne.
Tarkan konserinde sizi göremedik ama siz nasıl buluyorsunuz o konseri?
Evet.
Çok gitmek istiyorum. Yani devamı olursa inşallah çok gitmek istiyorum.
Yani şu an bitti galiba.
Gerçekten müthişti.
Evet, bugün sondu.
Yani her şeyiyle müthişti. İzlediğim kadarıyla.
Hı hı.
Biz o sırada hem konserler vardı hem de bir tatile çıktık biliyorsunuz.
Evet.
Ufak bir bizim de mola vermeye ihtiyacımız vardı. O yüzden gidemedik ama gidemediğim için çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm.
Peki Tarkan konseri bu sizin yapacağınız veya öteki sanatçıların yaptığı konserleri etkiliyor mu?
Yani galiba etkiliyor. Yani dürüst olmak gerekirse. Şu anda böyle bir herkeste bir sessizlik var sanki. Ben öyle görüyorum. Yanlış mı görüyorum bilmiyorum.
Evet, sizi hangi konuda etkiliyor?
Yani bizi hangi konuda etkiliyor? Aslında çok böyle hani büyük, yani önceden alınmış diğer işlerimiz tabii ki oluyor ya. Yani hani yeni planlanacak olanlarda böyle bir herkeste bir durgunluk gördüm ama bu Tarkan'la alakalı da olmayabilir.
Hmm.
Tamamen şey de olabilir yani yılbaşından sonraki herkes bir dingin bir süreç geçirir ya, onunla alakalı da olabilir. Tamamen ona da bağlamamak lazım yani.
Evet.
Pastanın büyüğünü sizce Tarkan mı yedi?
Hayır canım, estağfurullah. Varsa öyle bir pastanın büyüğünü yesin, hakkıdır. Hepimiz önünde saygıyla eğiliyoruz yani hani ona söylenecek çok bir, o bir megastar yani hiçbirimiz hani dürüstçe söyleyeyim yanından geçemeyiz yani hani.
Peki.
Evet. Aslında demek istediği hani
Yaş ve tecrübe lazım onun yanından geçebilmemiz için. O yılları vermiş olmak lazım.
Ama onun yaptığı konserler haricinde mesela başka bir sanatçı verdiği zaman onun gibi rehavete kapılamıyor, kazanamıyorlar mesela. O çıktıktan sonra bütün sanatçılar duruyor ve doluyor da.
Olabilir. Olabilir yani.
Bu size bir etkisi.
Mümkündür. Mümkündür. <laughs> Yani olabilir, o bir megastar sonuç olarak.
olabilir yılların sanatçısı diyelim. Peki yani Mustafa da çok zorlanmayalım Hande
Peki.
<laughs>
Hanım'ı da 14 Şubat'ta ne yapacaksınız?
Tamam.
Var mı bir plan?
13 Şubat'ta sahnedeyiz. Onun dışında 14 Şubat'ta bu sene bir es verdik. Bakalım. Ben de evde olacağım ilk defa 14 Şubat'ta.
Bu sene evde geçirecek.
Evet. Ama 13 Şubat'ta zaten zannedersem böyle bu sene bir 13 Şubat bir 14 Şubat gibi olmuş.
Evet.
Biz 13 Şubat'ta.
Çok.
Ben bu sene yalnızları temsil ediyormuşum herhalde. Öyle 13 Şubat için Yalnızlar Günü diyorlar ya.
Ha. Yani
Ben herhalde şarkılarla oraya mı hitap ediyorum bilemedim.
Serkan Bey duymasın.
13 Şubat'ta sahneniz varsa gelelim, ben de yalnızım.
Buyurun efendim.
<laughs>
<laughs> Beklerim.
<laughs> Peki efendim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Peki çok teşekkürler, sağ olun.
Efendim?
Ne oldu?
Sevgililer Günü planınızı söylemişsiniz.
Sevgililer Günü'nde planım yok.
Evet sorduk.
Evde dizi izlemek istiyorum bu sene.
<laughs> Peki çok sağ olun.
Peki, çok teşekkür
İyi seyirler.
Teşekkür ederim. Çok
Berkay Bey hoş geldiniz. Yakın dostunuz Özgür Aras'ın doğum günü.
Nasılsınız kardeşim? Evet, 15 yıllık menajerim, kardeşim, ailem artık.
Neler söylemek istersiniz bugün? Hı hı.
Ne diyeyim? Yaşlandı.
Abi Tarkan konseri.
Nasıl?
Tarkan konseri. Neler söylemek istersiniz?
Nerede? Nasıl Tarkan?
Hemen şeyde Volkswagen'de.
Volkswagen Arena'da Tarkan konseri var ya, bugün son Tarkan konseri vardı.
Ha evet.
Siz gittiniz mi?
Ben sadece bir 20 dakika uğrayabildim. Neden?
Hı hı.
Çünkü 17'siydi yanılmıyorsam benim de konserim vardı. Ben o güne bilet almıştım Tarkan'a. Gittim 20 dakika. Sadece biraz izleyebildim, sonra çıktım.
Tadını alıp çıktınız.
Nasıl buldunuz sahne performansını?
King abi ne olacak? Çok iyi, muhteşem, harika, inanılmaz. Ben çok severim.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor 2026 sizin için? Öncesinde de şeyi sorayım. Otelden ayrıldınız mı? Ev ne oldu?
Ha, eve geçtik Allah'ın izniyle, bir 10 gün oluyor eve geçeli. Yavaş yavaş yerleşiyoruz.
Maşallah.
İşte her şey yolunda, güzel, çocukları büyütüyoruz. Onun dışında Türkiye turnesi devam ediyor.
Hı hı.
Son iki ayağı kaldı. Bursa, Antep, Antalya. Ondan sonra artık bir 30 gün dinlenme. Ramazan ayı malum. Ben onu çalışmıyorum o ay genelde.
Evet.
Çocuklarla birlikte oluyorum. Zaman geçiriyorum ailemle. O şekilde bir plan yaptık. Bakalım hayırlısı.
Peki yeni albüm ve single çalışması olacak mı?
Var bir tane arabesk albüm hazırlıyorum. O ama 8 ya da 9 ay sonra çıkacak. Nisan ayının sonunda da bir tane pop albüm hazırlıyorum. İki tane albüm aynı anda hazırlıyoruz ama birazcık yorucu oluyor ya. Ben bilseydim ikisine girişmezdim. Tek tek giderdim ya. Ama hata yapmışım. Bu da öğrenmiş olduk ama inceleyip sık dokuyoruz. Gayet güzel gidiyor. İkisini de önümüzdeki aylarda çıkaracağız.
Evet, yakın dostunuz İrem Derici ve Melih Bey de burada geldiler.
Onu ben dün öğrendim ya.
<laughs> Sizin de mi haberiniz yoktu?
Nişanlanmışlar.
Evet, nişanlandılar, evlenecekler yakında.
Benim haberim yoktu yemin ederim. Ben bugün hatta güzel bir mesaj gönderdim.
Hı hı.
Çiçeklerini gönderdim. Çok mutluyum. Allah tamamını erdirsin inşallah. İkisi de güzel, birlikte eğleniyorlar. Onları görebiliyorum yani. Zaman zaman birlikte zaman geçirme fırsatımız da oluyor. Bence aşırı matchler çok da güzel oluyor.
Evet.
Allah huzurlarını bozmasın. Sağlıklı, huzurlu.
Amin.
İnşallah tez vakitte bir yuvaya dönüşsün bu birliktelik.
Amin dileyelim. Cumhuriyet altını almayan da gelmesin dedi düğünüme İrem Hanım.
İrem evlensin, ne isterse alırız.
Bir altın kemer falan.
İrem yeter ki evlensin.
Biliyorsunuz şey dedi, Berkay da çok iyi FIFA oynuyor dedi ama Melih onu dedi mahvetti dedi. Doğru mu?
Melih benim ofisime geldi. Kendisi benden oldukça yaşça küçük. Sevdiğimiz damadımızdır. Dolayısıyla eşinin yanında ezmek yanlış olur.
Peki çok sağ olun, çok teşekkürler.
Abi imajda bir değişikliğe gidecek misiniz?
Teşekkür ederim.
Ya devamlı aynı imaj. Gerçekten çok merak ettim, bunu sormak istedim.
Yok abi. Benim saçlarım uzuyor aslında ama ben uzatmıyorum.
Ya hiç görmedik abi. Hep kısaydı ama.
Yani abi hiç bu böyle yani. Gerçekten herhalde böyle geldik böyle gideriz. Ama gönül ister şöyle küt saçlı olmayı ama yok işte.
Evet, saçları uzatmayı seviyor musunuz yani?
Yok artık benden olmaz abi.
<laughs> Peki abi.
Peki abi bir fotoğraf alacağız.
Teşekkür ederiz abi.
Hadi gel.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.